Esselamu Aleyküm. Yeniden Refah Partimizin altıncı kuruluş yıl dönümünde aziz milletimizi ve çok kıymetli Yeniden Refah Partisi teşkilatımızı hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. altı yıl önce yirmi üç Kasım iki bin on sekiz tarihinde aziz milletimize Yeniden Refah Partimizin kuruluşunu duyururken ehven-i şerler yerine artık hayrın kendisinin meydana çıktığının müjdesini verdi. Yeniden Refah Partimizin kurulmasıyla milletimize çaresizlik, umutsuzluk, alternatifsizlik döneminin sona erdiğini ifade ettik. Milletimize asli yuvamıza dönüşüm başlangıcında artık umut var, artık çare var, artık yeniden refah var dedik ve milletimizle birlikte yeni bir yola çıktık. altı yıl gibi kısa bir sürede milletimizin teveccühü ve teşkilatlarımızın üstün gayretiyle biri genel seçim, diğeri de mahalli idareler seçimleri olmak üzere Yeniden Refah Partimizin önemli başarılar elde etmesini sağladık. İlk girdiğimiz seçim olan on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde bir buçuk milyonun üzerinde oy, yüzde iki nokta dokuz oy oranı ve beş milletvekiliyle Milli Görüş'ün tam yirmi bir yıl sonra yeniden meclise girmesini sağladık. otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerinde ise üç milyonun üzerinde oy, yüzde yedi oy oranı ve kazandığımız altmış üç belediye ile seçimlerde en çok oy alan üçüncü siyasi parti olmayı başardık. Yeniden Refah Partimiz bu başarıyı medya ambargolarına rağmen başta iktidar medyası ve trollerinin milletimizin partimize oy vermesine engel olmak için yapmış olduğu binbir türlü algı ve iftira operasyonlarına rağmen elde etmiştir. Yeniden Refah Partimiz tüm bu operasyonlara rağmen üçüncü parti olmayı başarmış ve Sur'da mukaddes bir gedik açmıştır elhamdülillah. Elbette bu başarıların temelinde teşkilatlarımızın gayretli çalışmalarıyla birlikte milletimizin merhum Erbakan hocamızın temellerini bin dokuz yüz altmış dokuzda atmış olduğu milli görüşe ve onun hayırlı hizmetlerine duyduğu özlem yer almaktadır. Bugün bir kez daha buradan haykırıyoruz. Milli Görüş kadroları olarak buradayız. Daima milletimizin yanındayız, kararlıyız ve iktidara hazırız. Milletimiz iktidar partisi ve diğer muhalefet partilerinin yaşanan sorunlara çözüm olmadığını yakın geçmişte net bir şekilde görmüş ve Yeniden Refah Partimizin milletimize sunduğu üçüncü yola yönelmiştir. Bunu nereden mi biliyoruz? Yeniden Refah Partimiz arasında sadece on ay olan iki seçimde oylarını yüzde yüzün üzerinde bir oranla arttırarak muazzam bir başarı ortaya koymuştur. Üye sayısı bakımından da hızla büyüyen partimiz altı yüz bin üye sayısına ulaşarak Türkiye'nin üye sayısı bakımından da üçüncü büyük partisi haline gelmiştir. Her ay on binlerce yeni üye ile milletimiz akın akın Yeniden Refah Partimize koşmaktadır elhamdülillah. Bugün ülkemizin içinde bulunduğu ve giderek daha fazla sürüklendiği ahlaki ve sosyoekonomik problemlerin çözüm adresinin ne iktidar partisi ne de diğer muhalefet partileri olmadığı vatandaşımız tarafından açıkça görülmüştür. Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle her kesimin Türkiye siyasetindeki ortak toplanma alanı Yeniden Refah Partisi'dir. Genci ve yaşlısıyla, kadını ve erkeğiyle, engellisiyle, memuru, işçisi, emeklisi, sanayicisi, çiftçisi ve esnafıyla, her kesimden insanıyla Türkiye siyasetindeki ortak toplanma alanı Yeniden Refah Partisi'dir. Bundan böyle hak edenin hakkını aldığı, dayısı olanın değil, Liyakatli olanın üstün tutulduğu, güçlünün haklı değil, haklının güçlü olduğu, adaletin ve zenginliğin sadece belirli bir imtiyazlı zümreye değil, herkese sağlandığı, önce ahlak ve maneviyat anlayışının toplumda ve devletin her kurumunda hakim olduğu yeni bir Türkiye'yi kurmak için bir araya gelenlerin toplanacağı siyasi merkez Yeniden Refah Partisi'dir. Yeniden Refah Partimizin altıncı kuruluş yıl dönümünde herhangi bir ayrım yapmaksızın vatanına, devletine, milletine, tarihine ve değerlerine bağlı olan tüm insanlarımıza çağrıda bulunuyorum. Ezilenleri, hakkı yenmiş olanları, hukukun üstünlüğüne, bireysel hak ve özgürlüklere hasret kalmış olanları, yönetimde adalete, paylaşımda adalete, yargıda atalete hasret kalmış olanları, güzel günlere, huzura ve refaha hasret kalmış olanları Yeniden Refah Partisi çatısı altında toplanmaya davet ediyorum. Aziz milletimizin kıymetli evlatları, Milli Görüş bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ne için yola çıkmışsa Yeniden Refah Partimiz de iki bin on sekiz yılında aynı hedef doğrultusunda yola çıkmıştır. Bugün de aynı değerler ve kuruluş günümüzde verdiğimiz sözler temelinde siyasi alandaki mücadelemize devam ediyoruz ve gelecekte de bu şiardan, bu istikametten asla sapmadan milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Türkiye'nin sorunlarını bildiğimizi, teşhislerimizi yaptığımızı ve çözüm yollarını da ortaya koyduğumuzu ifade ediyor. Bu ülkenin fertleri olarak hep birlikte inanacağız, çalışacağız ve tüm sorunların üstesinden hep birlikte geleceğiz inşallah. Bu aziz millet çok daha zor zamanlarda dahi yeniden şahlanmayı başarmış bir millet. Milli görüşün milletimizi millet yapan değerlerin ta kendisi olduğunun, bu çatının altında milletimizin ortak değerlerini benimsemiş olan herkese yer olduğunun altını çiziyorum. Merhum Erbakan hocamızın da dediği gibi milli görüş bu milletin inancıdır, tarihidir, kimliğidir, ruh köküdür. Milli görüş milletimizin görüşüdür ve bugün altı yaşına basan Yeniden Refah Partimiz işte bu görüşün temsilcisidir. İnanç, azim ve aşkla Yeniden Refah altı yaşında. Hep birlikte nice altı yaşlara diyor. Tüm teşkilatlarımıza çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.